Sokakta karşılaştığımız her insan, aklımıza şu anda gelen her meslek bizim eserimiz.
Eğitim dünyasına, çocuklara kaç yıl öğretmenlik yaptınız?
37 yıl 6 ay.
Hiçbir anından hiçbir zaman pişman olmadım. Her zaman gururla derslerime girdim.
Öğrencilerimizi hayatın içinde görmek bizi her zaman mutlu ediyor, gururlandırıyor, hangi alanda olursa olsun.
Öğretmenler Günü'nde onlarla aynı havayı teneffüs etmek için buradayım. Hala çünkü ölene kadar öğretmen ruhuyla yaşıyorsun.
Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii bugün çok anlamlı bir gün. Bizi yetiştiren, hayata hazırlayan öğretmenlerimizin günü. Tabii sektörümüz için de çok değerli bir okuldayız. Özellikle sektörümüze eğitimli istihdam kazandıran Küçükçekmece Kuyumculuk Teknolojisi Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'ndeyiz. Tabii burada büyük emekler veriliyor, öğrenciler yetiştiriliyor, onlar hayata hazırlanıyor, sektörümüze hazırlanıyor. Tabii büyük emekleri olan isim de okulumuzun değerli müdürü Sayın Adalet Karakaş. Adalet hocamıza bu değerli günde özellikle bizi de kabul ettiği için çok teşekkür ediyoruz. Hocam öncelikle Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Okulumuza tekrardan hoş geldiniz. Biz sizleri okulumuza ağırlamaktan keyif alıyoruz. Okulumuzun tanıtılmasına da bir fırsat bulmuş oluyoruz bu sayede. Böyle özel günde öğretmenlerimle birlikte bugünü kutlarken sizleri de burada görmekten mutlu oldum. Öğretmenler Günü bir gün değil aslında, biz hep bunu söylüyoruz ama 24 Kasım'ın özellikle Öğretmenler Günü olarak belirlenmesi keyifle kutlamamızı sağlıyor. Öğrencilerimiz tarafından bizim hatırlanmamızı gerek mesajla gerek yanımıza gelerek kutlanmalarını sağladıkları özel bir gün. Her meslekte öğretmenin imzası var. Şu an düşündüğünüzde aklınızdan geçireceğiniz her meslek aslında bir öğretmenin elinden yetişti. Dolayısıyla hangi konuma gelmek istiyorsanız isteyin ülke olarak, birey olarak mutlaka bir öğretmenin eserisiniz. Öğretmenler de bekledikleri tek şey aslında hatırlanmak ve bunun hatırlanıldığını hissettirilmesi. Dolayısıyla bizler bugün de hatırlanmaktan keyif alıyoruz. Bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü. Yıllar sonra arkaya baktığımızda yetiştirdiğimiz öğrencilerimizden gurur duyabilmek için her gün çabalıyoruz aslında. Her sabah kalktığımızda, bu okula geldiğimizde öğrencilerimize daha iyi ne yapabiliriz ve onlara daha iyi ne katabiliriz diye düşünüyoruz öğretmenlerimizle birlikte. Umarım başarıya ulaşabiliriz. Bunu yıllar sonra arkamıza dönüp baktığımızda göreceğiz. Emekli olan öğretmenlerimiz var bugün aramızda. Onlara plaket sunumu yapacağız. Keyifli bir gün geçireceğiz. Tekrardan geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Hocam biz de çok teşekkür ediyoruz. Tabii bir yandan genç öğretmenler geliyor hocam. Bir yandan emekli olan öğretmenlerimiz oluyor. Tabii özellikle ama eğitim hep durmadan devam ediyor. Özellikle tabii bugün de öğretmen olmak size neler hissettiriyor? Size de soralım.
Şimdi bizim okulumuzda şu anda 4 tane aday öğretmenim var. Onların yetiştiklerini izleyeceğim örneğin. Hem öğrencilerimizi hem öğretmenlerimizi yetiştiriyoruz aslında biz. Öğretmenlerimiz bugün yemin töreni olacak aday öğretmenlerin stajı bitmiş aday öğretmenlerimizin. Onlar öğretmenliğin, asıl öğretmenliği ilk basamağına çıkmış olacaklar. Ben yıllar sonra arkama baktığımda 15 yıllık şu anda mesleğimde 15. yılım. Hala telefonum çalıyor ve öğrencilerim, öğretmenim iyi ki sizinle yolumuz karşılaşmış. Birçok baktığımda mesleğe, yeni mesleğe atıldıkları için baktığımda sizden öğrendiğimi görüyorum diyorlar. Aynı zamanda bir duruş da sergilediğimi söylüyorlar. Ben mutlu oluyorum duyduklarımdan onlardan. Keyif verici. Bizim mesleğimiz zaten vicdan mesleği. Yani başka türlü yapılabilecek bir meslek değil çünkü insan yetiştiriyoruz. Yapacağımız bir hata aslında ülkeye bedel olacak. Dolayısıyla bunun farkındayız ve adımlarımızı ona göre atıyoruz.
Hocam son olarak da çok değerli hocalarımız çalışmalar yapmışlar.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Kuyumculuk alan şefimiz Kübra hocamız ve atölye şefimiz Miray hocamızın eserleriyle biz bu yıl İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün düzenlemiş olduğu sergiye katıldık. Bu eserlerin her biri el emeği, göz nuru. Her birinin bir duygusu, bir amacı var. Hiçbiri öylesine yapılmış ürün değil. Aslında her takıya bak, özellikle el yapımı takılara bakarken bu şekilde bakmak lazım. Mutlaka yapan kişinin orada duygusu ve hissi var. Dolayısıyla bunlar benim için çok kıymetli. Kuyumculuk alanı ürünü görebildiğiniz ve karşılığını alabildiğiniz bir alan. Sergi sırasında İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze okulumuzun 100. yılı anısına yaptırmış olduğumuz bir rozetimiz var. Onu da takdim ettik. Kendileri çok beğenerek taktılar. İlgilerinden dolayı İl Milli Eğitim Müdürümüze de çok teşekkür ediyorum. Güzel bir sergiydi. Öğretmenlerim katıldığı eserleriyle kendilerine de teşekkür ediyorum.
Hocam çok teşekkür ederiz. 24 Kasım Öğretmenler Günü'nüzü bir kez daha kutluyoruz.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Burada 24 Kasım Öğretmenler Günü'ne yönelik de çok güzel bir çalışma yapılmış. İki değerli hocamız Kübra Soyupak Tüner hocamız ve Miray Kabar hocamız yine burada konuğumuz olacak. Çünkü onların çalışmalarını konuşacağız. Hocam öncelikle Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Böyle anlamlı bir günde bizi yalnız bırakmadığınız için de ayrıca teşekkür ediyorum. Tüm öğretmen arkadaşlarımın, mesai arkadaşlarımın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Bizim için çok kıymetli bir gün. Her gün aslında bizim için Öğretmenler Günü gibi geçiyor ama bugünün özellikle kutlanması ve bir gün olarak tüm öğrencilerimizden bu kutlamayı almak bizi çok onur ediyor. Teşekkür ederiz.
Miray Hocam siz neler söylemek istersiniz?
Ben yoluma ışık tutan bütün öğretmenlerimin ve bütün öğretmen arkadaşlarımın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Tabii çok güzel de eserler var. Hem siz tasarladığınız, siz yaptığınız, sizin emekleriniz. Hocam çok özel bir çalışma herhalde.
Evet, şöyle İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün bir etkinliği olarak Sabancı Öğretmen Evi'nde bir öğretmenlerimizin sergisi olmuştu. Biz de bu okulumuzun adına bu sergiye ürünlerimizle katılmak istedik.
Tamamen bizim kendi tasarımlarımız, kendi el emeğimiz, bize ait olan ürünler. Gururla oraya katıldık çünkü hepsi bizim için çok kıymetli. Çünkü yaparken her bir işlemede bizim emeğimiz var. Bizim duygularımız, ilhamlarımız, her şeyimizi akıttığımız eserlerimiz onlar. O yüzden bizim için çok kıymetliydi ve orada bulunmak da çok kıymetliydi. Orada bize verilen alanda tanıtıyor olmak da çok değerliydi. Karşılığında aynı şekilde fazlasıyla çok güzel bir şekilde ağırladılar bizi, sundular bize. Dolayısıyla bizim için unutulmaz bir gün gibi geçti. Bunun için de çok teşekkür ediyorum kendilerine.
Hocam eserlerden de tabii bahsedelim. Özellikle sizin yaptığınız eserler. Neler anlattınız hocam, biraz bize özetler misiniz?
Evet, şimdi gerçekten tasarım işi biraz ilham almakla alakalı, duyguların sizi yönlendirmesiyle, size yön vermesiyle alakalı. Tasarımlarımızda genelde bize doğadan esinlendiğimiz ya da yaşadığımız herhangi bir olaydan duygu anlamında bize kattığı ne varsa tasarımlarımızda var. Ben özellikle kendi tasarımlarımda doğayı çok kullanıyorum, çok seviyorum. Oradan ilham almak bana yeniden yorumlamak, belki küçücük bir noktasından yola çıkarak aslında bambaşka bir alanı keşfetmek bana her zaman çok daha ilham verici geliyor. Dolayısıyla benim tasarımlarımda genelde doğa ağırlıklı ürünlerimi görüyorsunuz, suyu görüyorsunuz, evreni görüyorsunuz. Benim çalışmalarımda kendi imzam gibi olmuş oluyor böylelikle. Baktığınız zaman bu evet senindir diyebilirsiniz. Öyle bir karakter katıyor takıma da. Beni yansıttığını düşünüyorum. Öyle olunca da gururla sunuyorum her yerde.
Hı hı. Hocam tabii bugün de 24 Kasım. Öğretmenlik çok kutsal bir meslek.
Evet.
Nasıl görüyorsunuz? Kendinizi şanslı hissediyor musunuz öğretmen olduğunuz için?
Şöyle, ben kendimi şanslı hissediyorum. Çünkü mesleğe atılma sırasındaki ilk beni teşvik eden şey bu olmuştu zaten. Öğretmen olup meslek lisesinde, kuyumculuk bölümünde öğretmen olup gerçekten sadece bir ara eleman olarak öğrenci yetiştirmekle kalmayıp onlara aynı zamanda ışık tutmak, yol açmak, vizyon sahibi yapmak, onlara farklı bakış açıları katmak ve onların da kendi imzalarını oluşturmalarına fırsat tanıyacak ürünlere imzalarını atmalarına düşünerek mesleği seçmiştim. Hiçbir anından hiçbir zaman pişman olmadım. Her zaman gururla derslerime girdim.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Bir kez daha Öğretmenler Günü'nüzü kutluyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Çok sağ olun hocam. Çok teşekkür ederiz. Hocam merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Öncelikle Öğretmenler Günü'nüzü kutluyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Kaç yıldır öğretmenlik yapıyorsunuz?
9 yıldır, 9 yıldır bu okulda öğretmenlik yapıyorum.
Hocam özellikle tabii bugün çok değerli bir gün. Öğrencileriniz geliyor, Öğretmenler Günü'nüzü kutluyor. Neler hissediyorsunuz?
Çok duygulanıyorum, çok mutluluk duyuyorum. Özellikle mezun öğrencilerimiz geliyorlar, sektörde çalışıyorlar. Onların sektörde bir iş sahibi olduğunu gördükçe ve buradaki öğrencilerimizin de sektöre atıldığını bildikçe çok mutlu oluyorum, çok seviniyorum.
Tabii şimdi hocam hepimiz hayatta devam edebilmek için farklı meslekler yapıyoruz ama öğretmenlik diğer mesleklerden biraz daha farklı bir meslek, kutsal bir meslek.
Evet.
Öğretmen olduğunuz için kendinizi şanslı hissediyor musunuz? Neler hissediyorsunuz?
Tabii ki de çok şanslı hissediyorum. Ben öğretmen olmadan önce özel sektörde de çalıştım. Kendi alanımızda, kuyumculuk alanında çalıştım ama öğretmenlik bambaşka bir şey. Birilerine yeni bir şeyler öğretiyorsunuz, onlara sektöre hazırlıyorsunuz, mesleğe hazırlıyorsunuz. Apayrı değerli bir meslek.
Hocam tekrardan Öğretmenler Günü'nüzü kutluyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ben de buradan bütün öğretmen arkadaşlarımın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Çok sağ olun. Hocam öncelikle Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ediyorum.
Kaç sene oldu emekli olalı?
2021 Ocak 25'te emekli oldum.
Hocam tabii uzun yıllar verdiniz özellikle eğitime, eğitim dünyasına, çocuklara. Kaç yıl öğretmenlik yaptınız?
37 yıl 6 ay öğretmenlik yaptım.
37 yıl 6 ay öğretmenlik yaptınız.
Öğretmenlik yaptım ve idarecilik yaptım. Bunun yaklaşık 30 yıl kadarı idarecilikte geçti.
Hı hı. Hocam tabii yüzlerce öğrenci yetiştirdiniz, hayata hazırladınız, hayata sundunuz. Şimdi tabii yetiştirdiğiniz öğrenciler iyi yerlere de geldi. Özellikle onları gördükçe neler hissediyorsunuz?
Kendimi çok mutlu hissediyorum. Çünkü onlarla her karşılaştığımda onlar hal hatır soruyorlar. Belli kişiler tanıdıklarım yakınlarda, meslek sahipleri. Onlarla sohbet etmekten, onlarla görüşmekten mutlu oluyorum.
Hı hı. Hocam tabii şimdi emeklisiniz. Emekliyken 24 Kasım Öğretmenler Günü nasıl geçiyor?
Benim için diğer günlerden pek farkı yok ama yine de Öğretmenler Günü dendiği zaman böyle bir heyecan duyuyorum yani. Bugün de yine sanki öğretmenmiş gibi, burada çalışıyormuş gibi, öğretmenmiş gibi demeyeyim aslında öğretmenlik hiçbir zaman bitmiyor. Ama yine bir heyecanla geldim buraya.
Hocam emekli oldunuz ve emekli olduktan sonra da ilk Öğretmenler Gününüz ama yine okuldasınız. Nasıl bir duygu emeklilikte Öğretmenler Günü?
Emeklilikte Öğretmenler Günü, evet, çiçeği burnunda bir emekli olarak her ne kadar emekliliğe uyum sağlasak da bir Öğretmenler Günü'nde arkadaşları yalnız bırakmamak, Öğretmenler Günü'nde onlarla aynı havayı teneffüs etmek için buradayım. Hala çünkü ölene kadar öğretmen ruhuyla yaşıyorsun. Hala öğretmen gibi davranmak zorundasın. Öğretmen gibi hissettiğimiz için öğrencilerimizi bu güzel okulda burada olmayı arzu ettik. Sağ olsun arkadaşlarımızı da görmek bize iyi geldi. Eğitimin devam etmesi, olumlu bir gelişme. Onları gördükçe biz mutlu oluyoruz.
Hocam tabii 33 yılınızı verdiniz. Öğrenciler yetiştirdiniz. Şimdi tabii öğrencileriniz belli noktalara geliyorlar, hayata atılıyorlar, başarılar kazanıyorlar. Onları gördükçe neler hissediyorsunuz?
Aynen sabah uyandığımda mesela o Öğretmenler Günü mesajlarını gördüğümde mezun olmuş öğrencilerimiz değişik alanlarda, işte kimi ambulanstan bana mesaj atıyor, kimi bir hastaneden, kimi çalışırken, kimi nöbetten çıkan, kimi iş yerinde. Öğretmenler Günü'nü kutlanması, hatırlanmak çok güzel bir şey. Biz de arkadaşlarımızı hatırlatmak için bir devir daim şeklinde bizi mutlu eden şeyler tabii ki.
Evet. Alırız. Hocam Öğretmenler Günü'nüzü kutluyoruz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Öğrencilerinizle nice mutlu Öğretmenler Günü yaşamanızı temenni ediyoruz.
İnşallah, inşallah hep.
Hocam tabii söylediğimiz gibi öğretmenlik özellikle farklı bir meslek. Ayrı bir yeri var. Siz öğretmen olduğunuz için kendinizi şanslı hissediyor musunuz?
Tabii ki yani 9. sınıftan başlayıp 12. sınıfa kadar gelişimlerini, ilerlemelerini gördüğümüz öğrencileri sonra da sektörde çalışırken bu veya başka bir sektörde hiç fark etmez. Öğrencilerimizi hayatın içinde görmek bizi her zaman mutlu ediyor, gururlandırıyor hangi alanda olursa olsun. Çok da güzel onları bu şekilde izlemek. Belli bir yaştan mezun olana kadar bizleri mutlu ediyor.
Tabii hocam size öğrencileriniz geliyor. Tabii siz aslında bir hamuru yoğurur gibi onları yoğuruyorsunuz, hayata hazırlıyorsunuz. Sonra da hayata bırakıyorsunuz. Tabii kritik güzel bir okulda, önemli bir eğitim veren bir okulda. Onları sektörde görüyorsunuz, gelişimlerini görüyorsunuz. Geliştikçe onlar belli yerlere geldikçe siz neler hissediyorsunuz?
Bizim için çok gurur verici bir şey. Yani siz de biliyorsunuz, geldiğiniz için sık sık koordinatörlüklerine gidiyoruz. Haftalık takiplerini yapıyoruz öğrencilerimizin. Orada işletmelerden öğrencilerimizle ilgili olumlu geri dönütler geliyor bize. Yani okurken bile başarılarını takip etmek bizim için çok gurur verici bir süreç.
Hocam tabii sizin de öğretmenleriniz var.
Kesinlikle.
Şimdi Öğretmenler Günü sizin için farklı bir anlam. Hem siz, öğrenciler sizin Öğretmenler Günü'nüzü kutluyor. Siz Öğretmenler Gününüz, öğretmenlerinizi ulaşıyor musunuz? Onlarla iletişiminiz nasıl?
Ulaşıyoruz. Ulaşabildiklerimizde hala çok şükür ki hayatta olanlarla iletişimimizi koparmamaya çalışıyoruz. Dediğiniz gibi biz böyle nesilden nesile aktarılarak birileri bizi yetiştirdi sağ olsunlar. Teşekkür ediyoruz emeklerine her zaman. Şimdi biz de birilerini yetiştirmeye çalışıyoruz. Çok güzel bir meslek.
Hocam öncelikle Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Sizin herhalde ayrı da bir heyecanınız var.
Evet.
İlk Öğretmenler Günü mü?
Benim ilk Öğretmenler Günü değil aslında. Ben eski mezunlardanım. 2002 mezunuyum. Anne olana kadar bir 8 yıl kadar çalıştım. Anne olduktan sonra bir 10 yıl kadar ara verdim ve tekrar bu yıl öğretmenliğe döndüm. O yüzden dediğiniz gibi benim için ayrı bir yıl. Ne diyelim? Mutluluk ben de daha fazla bugün. Mutluluğum daha fazla. O yüzden ayrı olarak arkadaşlarımdan daha fazla bir heyecan yaşıyorum bugün.
Ya hocam nasıl öğrencilerinizle bugün neler yaşadınız? Özellikle tabii onlar da öğretmenlerini unutmamıştır mutlaka.
Evet, yok unutmamışlar. Bizlere özel sürprizleri var. Sınıfı hazırlamışlar. İşte ikramları oldu. Onlarla beraber resimler çektik. Paylaşımlarımız oldu. Tabii sonrasında yine derslerimize döndük. Hı hı.
Hocam tabii söylediğim gibi özel bir meslek öğretmenlik.
Evet.
Neler hissediyorsunuz? Yani öğretmen olmak tabii her meslek grubu var.
Evet.
Bizler de bir meslek yapıyoruz. Farklı meslekler var ama öğretmenlik farklı bir meslek.
Evet.
Çünkü siz gerçekten çocukları şekillendiriyorsunuz, hayata hazırlıyorsunuz. Siz nasıl bakıyorsunuz öğretmenlik mesleğine?
Öğretmenlik benim için hep var olan bir meslekti. Hani böyle gençlik yıllarımızda düşünürüz ya ne olsam. Ben onu hiç düşünmedim. Hep öğretmenlikti. Hep öğretmenlik üzerine durdum ve nasip de oldu öğretmenliği yaşamak ve şu anda ben çalışıyor gibi bir iş yapıyor gibi değil de sevdiğim bir hobiyi gerçekleştiriyormuş gibi hissediyorum kendimi. Yani işe geliyormuş gibi hissetmiyorum bu kapıdan girdiğim andan itibaren. Çok iyi, mutlu hissediyorum kendimi. Dediğim gibi mesleğe geri dönmüş olmanın da bir artı bir sevinci var bende bu yıl. O yüzden benim için çok ayrı bir yeri var. Çok mutluyum.